Kemikten tarakları yürüyen kaya, nasip değil bu çağ bir başka soya.
Yurdumda sıralı okullar oya, her biri bir teri cumhuriyetin.
Fabrika kuruldu, raylar döşendi, göklerimiz uçaklarla kuşandı.
Bu devir cidasız gamsız yaşandı, ne mutlu kaderi cumhuriyetin.
Parladı süngüler, dağıldı sisler, uğruna ölmeyi gönlüm hevesler. Al açsın gülleri cumhuriyetin.
19 Mayıs'tan gelişimiz var, tutunacak sağlam dal Cumhuriyet.
Her fidandan ilham alışımız var, has bahçe içinde gül Cumhuriyet.
Doğruları yanlışlardan ayıran barış bende kurmuş sel Cumhuriyet.
Sımsıkı bağlanmış hürriyet bağı, özgürlük yeşerir ovası dağı.
Buna minnettardır hastası sağ, esenlikler getirir yel Cumhuriyet.
Zifir karanlığın belini kırar, aydınlığa giden yol Cumhuriyet. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Hasretle susamıştık hürriyete, öldüysek kavuştuk Cumhuriyete.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.